Göç yollarının son bulduğu yerlerden biri burası. Bir sonraki göçe kadar yorgun kanatlar burada mola verecek. İzmir'deki Çamaltı Tuzlası'nda yeryüzünün özgürlüğüne düşkün canlılarından biri barınıyor. Pelikan. Pelikan 100 milyon yıldır rüzgara açtığı kanatlarıyla her konduğu yere tarih öncesinin esintilerini getiriyor. Dinozorların yok olmaya başladığı zamandan beri yaşıyor pelikanlar. Onların yolculuğu hep sıcağa doğru. Doğurur doğurmaz Atlantik ve Pasifik kıyılarının kuzeyine yol alıyorlar. Soğuk havalarla birlikte de tekrar güneyin sıcağına geri dönüyorlar. Çamaltı Tuzlası'ndaki beyaz pelikanlar İtalya, İspanya ve Fransa'dan göç etmişler. Kendilerine tuzlu koylar, sahiller, bataklıklar ve iç göller arıyorlar. Pelikan, hırçın okyanuslarla tanışmış olsa da çoğunlukla sığ suların hayvanı. Kışı korunaklı sakin koylarda barınarak geçirmeyi tercih ediyor. Doğanın narin canlıları arasındadır pelikanlar. Tuzla'da birlikte var olduğu ateş kanatlı flamingolar gibi efsanevi bir kuş olamamıştır belki ama açılınca uzağa çağıran kanatları ona görkemin değil, özgürlüğün tadını hatırlatmıştır hep. Kim bilir onlar ne denizler, ne dağlar üzerinden uçup geldiler. Kim bilir hangi kıtaları, ülkeleri kuş bakışı geçtiler. Pelikanların doğasını anlamaya çalışan insanın ayaklarına taktığı plakalar adeta onların pasaportu. Nerede doğduklarını, göç yolları üzerinde nerelere uğradıklarını anlatıyor.
Çamaltı Tuzlası, Türkiye'nin en geniş deltalarından biri. Burası bir kuş cenneti. Doğal yaşam açısından son derece önemli bu bataklıklar, sayısız türde su kuşunu barındırıyor. Sonsuz ve derin bir mavinin üzerinde süzülürken, bir sonraki göçün telaşı yok bu özgür yüreklerde. İnsan müdahalesinin olmadığı bir doğada diğerleriyle paylaşmak da sorun değil. Doğanın onlara tanıdığı barınma hakkını içinde yaşadıkları kolonileriyle birlikte paylaşan sadece pelikanlar değil kuşkusuz. Buraya cennet ünvanını kazandıran, başka yerlerde ender görülen türlerin zenginliği, flamingolar, tepeli pelikanlar, mahmuzlu kızıl kuşları, uzun bacaklar, poyraz kuşları, kılıç gagalar ve daha birçoğu. Pelikan doğadaki ününü midesinden daha büyük, gagasından ayrık torba keselerine borçludur. Sudan 1,5 metre yükselerek kafa üstü kendini suya bırakır ve gagasındaki balıkla su yüzüne döner. Yemini yakaladığı zaman keseler de litrelerce suyla dolmuştur. Bu doymak bilmez balık meraklısı suyu boşaltır boşaltmaz balığı olduğu gibi yutar. Bu eli açık doğanın eşsiz dengesi içinde keyif kaçıracak hiçbir şey yok onlar için. Beyaz kanatlar güneşin ışıklarıyla oynaşırken koloniler de göç kararları alıyor. Denizin huzurlu kıpırtısından hiç vazgeçmeyecekmiş gibi duran göçmen kuşlar bir gün gökyüzünde ince bir çizgiye dönüşecekler. Ve onlar bir gün batımını daha arkalarında bırakıp gidecekler. Göç yollarının son bulduğu yerlerden biri burası. Bir sonraki göçe kadar yorgun kanatlar burada mola verecek. İzmir'deki Çamaltı Tuzlası'nda yeryüzünün özgürlüğüne düşkün canlılarından biri barınıyor. Pelikan. Pelikan 100 milyon yıldır rüzgara açtığı kanatlarıyla her konduğu yere tarih öncesinin esintilerini getiriyor. Dinozorların yok olmaya başladığı zamandan beri yaşıyor pelikanlar.
Onların yolculuğu hep sıcağa doğru. Doğurur doğurmaz Atlantik ve Pasifik kıyılarının kuzeyine yol alıyorlar. Soğuk havalarla birlikte de tekrar güneyin sıcağına geri dönüyorlar. Çamaltı Tuzlası'ndaki beyaz pelikanlar İtalya, İspanya ve Fransa'dan göç etmişler. Kendilerine tuzlu koylar, sahiller, bataklıklar ve iç göller arıyorlar. Pelikan, hırçın okyanuslarla tanışmış olsa da çoğunlukla sığ suların hayvanı. Kışı korunaklı sakin koylarda barınarak geçirmeyi tercih ediyor. Doğanın narin canlıları arasındadır pelikanlar. Tuzla'da birlikte var olduğu ateş kanatlı flamingolar gibi efsanevi bir kuş olamamıştır belki ama açılınca uzağa çağıran kanatları ona görkemin değil, özgürlüğün tadını hatırlatmıştır hep. Kim bilir onlar ne denizler, ne dağlar üzerinden uçup geldiler. Kim bilir hangi kıtaları, ülkeleri kuş bakışı geçtiler. Pelikanların doğasını anlamaya çalışan insanın ayaklarına taktığı plakalar adeta onların pasaportu. Nerede doğduklarını, göç yolları üzerinde nerelere uğradıklarını anlatıyor. Çamaltı Tuzlası, Türkiye'nin en geniş deltalarından biri. Burası bir kuş cenneti. Doğal yaşam açısından son derece önemli bu bataklıklar, sayısız türde su kuşunu barındırıyor. Sonsuz ve derin bir mavinin üzerinde süzülürken, bir sonraki göçün telaşı yok bu özgür yüreklerde. İnsan müdahalesinin olmadığı bir doğada diğerleriyle paylaşmak da sorun değil. Doğanın onlara tanıdığı barınma hakkını içinde yaşadıkları kolonileriyle birlikte paylaşan sadece pelikanlar değil kuşkusuz. Buraya cennet unvanını kazandıran, başka yerlerde ender görülen türlerin zenginliği, flamingolar, tepeli pelikanlar, mahmuzlu kızıl kuşları, uzun bacaklar, poyraz kuşları, kılıç gagalar ve daha birçoğu.
Pelikan doğadaki ününü midesinden daha büyük, gagasından ayrık torba keselerine borçludur. Sudan 1,5 metre yükselerek kafa üstü kendini suya bırakır ve gagasındaki balıkla su yüzüne döner. Yemini yakaladığı zaman keseler de litrelerce suyla dolmuştur. Bu doymak bilmez balık meraklısı suyu boşaltır boşaltmaz balığı olduğu gibi yutar. Bu eli açık doğanın eşsiz dengesi içinde keyif kaçıracak hiçbir şey yok onlar için. Beyaz kanatlar güneşin ışıklarıyla oynaşırken koloniler de göç kararları alıyor. Denizin huzurlu kıpırtısından hiç vazgeçmeyecekmiş gibi duran göçmen kuşlar bir gün gökyüzünde ince bir çizgiye dönüşecekler. Ve onlar bir gün batımını daha arkalarında bırakıp gidecekler.